At binmeyi öğreniyorum birinci gün. Şimdi servisin beni buralardan bir yerden alması lazım. Servise biniyoruz sonra... Haydi bakalım, yola çıktık, gidiyoruz.
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Açıkçası ilk kez ata bineceğim için ve ilk gün olduğu için çok heyecanlıydım ve çok da korkuyordum. Ama şu güzelim çocukları gördükten sonra dedim hadi oğlum be, en iyisini yaparsın.
Oluyor baba.
Bensound.com.
Arkadaşlar bitti. Ben de bittim. Çok eğlenceli ve çok yorucu. Kıpkırmızı oldum lan.